Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tam diferansiyel denklemler konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. U1D bölgesinde birinci kısmi türevleri sürekli iki reel değişkenli bir fonksiyon olmak üzere. Her xy elemanıdır D için mxy dx artı nxy dy ifadesi, biz bu ifadeye yıldız ifadesi diyoruz arkadaşlar. Çünkü az sonra kullanacağımız tanımlarda yazmak yerine direkt yıldızdan yararlanarak yazacağız. İfadesi du xy toplam diferansiyeline eşit olacak şekilde iki reel değişkenli bir u fonksiyonu varsa biz bu ifadeye D bölgesinde tam diferansiyel denklem diyoruz arkadaşlar. U ifadesinde x'e göre kısmi türevli arkadaşlar. Eşittir m. U ifadesinde y'ye göre kısmi türevli eşittir n olacak şekilde bir u fonksiyonu varsa yıldız ifadesi bir tam diferansiyeldir. Biliyorum biraz sözel olarak kaçıyor. Lakin örneklerde çok daha iyi idrak edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. O halde ilk örneğimiz ile başlayalım. Parantez içerisinde 2x artı 16xy dx artı parantez içerisinde 8x kare eksi 30y kare dy eşittir 0 diferansiyel denklemini çözünüz. Tam diferansiyel denklemler hakkında çözelim arkadaşlar. Dx gördüğümüz zaman arkadaşlar biz buna m diyoruz. Aynı şekilde dy gördüğümüz zaman n diyoruz. O halde tam diferansiyel olup olmadığını anlamamız için m'nin y'ye göre kısmi türevi, n'nin ise x'e göre kısmi türevini alıyoruz arkadaşlar. Eğer x'i birbirine eşit ise tam diferansiyel denklem diyoruz. O halde m'nin y'ye göre kısmi türevi 16x eşittir diyoruz arkadaşlar. AN bölü AX yani n ifadesinin x'e göre kısmi türevi 16x. Burası y olduğu için arkadaşlar sabit gibi düşünüyoruz. O yüzden sabitin türevi de 0 oluyor. O halde x'i birbirine eşit olduğundan dolayı tam diferansiyel denklem. Peki tam diferansiyel denklem olduktan sonra biz ne yapacağız? Formülü veriyorum arkadaşlar. Bu formülü genellikle ezbere bilmeniz gerekiyor. Yoksa bazı hocalarımız çözüm yollarını kabul etmeyebiliyor. Bu sizi en doğru yola götürebilecek en doğru formül olduğunu düşünüyorum ben. X sıfırdan x'e m ty dt artı y0'dan y'ye n x0 virgül s ds eşittir c. Şimdi arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor. İntegral alacağız. Uç noktalarımızı yazıyoruz. X0'dan x'e. Bakın m ifadesi için x gördüğümüz yere t, y gördüğümüz yere y yazıyoruz. Yani bakın ilk bu kısımda 2t artı 16t çarpı y dt artı y0'dan y'ye n gördüğümüz yere x0, x gördüğümüz yere x0, y gördüğümüz yere ise s yazıyoruz. 8x0'ın karesi eksi 30s kare ds eşittir c. Daha doğrusu arkadaşlar eşittir 0. Biz buranın integralini alınca sabit olduğundan dolayı c geliyor. Lakin biz bunu yazmak yerine direkt c yazıyoruz. O halde biz bu ifadenin integralini alırsak, bakın arkadaşlar dt olduğu için t'ye göre integralini alıyoruz. 2t kare bölü 2 artı 16t kare y bölü 2 x0'dan x'e artı 8 x0 karesi çarpı s. Bakın s'ye göre integral alıyoruz. Eksi 30 s küp bölü 3 y sıfırdan y'ye eşittir c. Şimdi arkadaşlar uç noktalarını yerine yazdığımız zaman sonuca gidebiliriz artık. O halde ikiler sadeleşiyor. Buradan 8 geliyor. Aynı şekilde 3'ler sadeleşir. Buradan da 10 gelir. Yazalım. X kare artı 8x kare çarpı y. Bakın t gördüğümüz yere biz x yazıyoruz. Eksi x0'ın karesi. Şimdi alt sınırımızı yazıyoruz arkadaşlar. Eksi 8x0'ın karesi çarpı y. Burası çok önemli bir nokta arkadaşlar. Dikkat etmezseniz sonucu yanlış bulursunuz. Evet, ikinci kısmın uç noktalarını yazıyorum. Artı 8x0'ın karesi çarpı y eksi 10 y küp. Eksi alt sınırımı yazıyorum. 8x0'ın karesi çarpı y0 artı eksi ile eksinin çarpımı artı oldu arkadaşlar.
10 y0'ın küpü eşittir c. Şimdi arkadaşlar buraya kadar her şey çok güzel. Lakin bir sıkıntımız var. Eğer 8 eksi 8 x0'ın karesi çarpı y, yani şu kısım. Hem x0 var hem y var. Eğer sadeleşmezse büyük ihtimal yanlış buldunuz sonucu. Yani burası x de olabilirdi. Bu ifadeler sadeleşmezse sonucumuz yanlıştır. Bakın sadeleşti. Düzenleyelim. X kare artı 8x kare çarpı y eksi 10y küp eşittir c. Şimdi diyeceksiniz ki diğerlerini neden yazmadık? Şu sebepten arkadaşlar, bakın bunlar zaten x0, y0 bir sabit olarak yazdık biz bunları. Bunlar direkt c. C'nin de karşıya attığımız zaman zaten C'nin içinde bunlar var diyoruz. C öyle bir şey ki içerisinde her türlü sabiti karşılıyor. O yüzden bizim genel çözümümüz bu şekildedir. Şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimiz ile devam edelim. 6x kare artı 2y artı 5y kare dx artı 2x artı 10xy dy eşittir 0 diferansiyel denklemini çözünüz. Dx gördüğümüz yeri arkadaşlar biraz daha pratik yol aslında. Böyle bir şey yok ama ben pratikmen daha net görebilmeniz için bu şekilde yönlendirme yapıyorum. Dx gördüğümüz zaman y'ye göre türev alacağımızı düşünelim. O halde buraya m diyoruz. Aynı şekilde bakın dy demiş. Demek ki x'e göre türev alacağım. Buraya da n diyorum. O halde m ifadesinin y'ye göre kısmi türevi. O halde buradan 2 artı 10y geldi. Türev konusunda eksiği olanlar arkadaşlar videolarıma göz atabilirler. Eşittir AN bölü AX. Yani n ifadesinin x'e göre kısmi türevi 2 artı 10y. Bakın arkadaşlar kısmi türevleri eşit olduğundan ötürü tam diferansiyel denklem. Tam dif denk şeklinde yazalım. Tam diferansiyel denklem ise formülümüzü yazalım. X sıfırdan x'e m ty dt artı y sıfırdan y'ye mx 0 virgül s ds eşittir c diyelim arkadaşlar. Şimdi yerine yazdığımız zaman x sıfırdan x'e m dediğimiz ifade arkadaşlar bakın 6x kare artı 2y artı 5y kare. X gördüğümüz yere t yazıyoruz. Y gördüğümüz yere de y yazıyoruz. O halde 6t kare artı 2y artı 5y kare dt artı y0'dan y'ye, x gördüğümüz yere x0, y gördüğümüz yere de s yazıyoruz arkadaşlar buradaki ifadede. O halde 2x0 artı 10x0 s ds eşittir c. Artık integrali çözmemiz yeter arkadaşlar bizim genel çözüme ulaşmamız için. O halde integralini alırsak 6t küp bölü 3 artı 2y çarpı t artı 5y kare çarpı t x sıfırdan x'e artı 2x0 s artı 10x0 s kare bölü 2 y sıfırdan y'ye eşittir c. Artık arkadaşlar uç noktalarını yazabiliriz. O halde şuraya bir sadeleştirme yapalım. 2 geldi. Buradan da 5 geldi. Uç noktalarını yazalım arkadaşlar şu kısmı. 2x küp artı 2y çarpı x. Bakın arkadaşlar t yerine yazıyorum. Artı 5y kare çarpı x. Alt sınırımızı yazıyorum. Eksi 2x0'ın küpü eksi 2y çarpı x0 eksi 5y kare çarpı x0. Şimdi arkadaşlar ikinci kısmı yazıyorum. Bu ifadenin uç noktalarını yazıyorum. 2 x0 çarpı y artı 5 çarpı x çarpı y kare eksi alt sınırımızı yazıyorum. 2x0 y0 eksi 5x çarpı y0'ın karesi. Taraf tarafa toplayabiliriz arkadaşlar. O halde bakın arkadaşlar y0 var, x var. Bunun sadeleşmesi gerekiyor. O halde aynı şekilde bakın 2x0 çarpı y var. Bunun da sadeleşmesi gerekiyor. Bakın sadeleşiyor da. Sadeleşti bu 1. Bu da sadeleşti 2. Sonra başka neresi var? Şurada sanırsam işlem hatamız var. Bakın şurada bir işlem hatası yapmışız. Gördünüz mü? Burası x0 olacak. Şu kısım. Orayı düzenleyelim o halde. Şurası 5x0 çarpı y kare olacak. Aynı şekilde burası da 5x0 çarpı y0'ın karesi olacak.
O halde arkadaşlar hatamızı düzelttiğimize göre devam edebiliriz. Daha hata görmüyorum. Bakın bunlar sadeleşiyor. Şu kısımla şu kısım. Bunlar da gitti. X0, Y0 var. Sabit, sabit, sabit. Geriye kalan benim genel çözümüm arkadaşlar. 2x küp artı 2xy artı 5xy kare eşittir c. Bizim genel çözümümüz budur.